Lalegül aracılığı ile de pazar sohbetlerimizde, cuma sohbetlerimizde ve vakit namazlarımızda siz dinleyen, değerli dinleyenlerimizle, cemaatimizde, talebelerimizle Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir salavat-ı şerife kampanyası başlatmış idik. Bu salavat-ı şerife kampanyasında Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle altmış üç yıl yaşayan Sultanül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e her yılına bir milyona bali olacak salavat-ı şerife ile altmış üç milyon salavat-ı şerifeyi hedefledik. Arkadaşlarımız böyle bir çalışma başlattılar. Ve internet aracılığıyla salavat-ı şerifeyi okuyanlar okumak istedikleri miktarı bildirdiler. Ayrıca Kocatepe Camimizde yaptığımız arkadaşlarımızın oluşturduğu listelerde isimlerini yazdılar. Şu kadar okuyacağım dediler. elli bin, altmış bin, yüz bin, altı yüz bin salavat-ı şerife ailece okuyan kardeşlerimiz olmuştur. Ve çevremizde dostlarımızın ellerinde tesbihmatik artık e, görmek çok bariz bir şekilde mümkün oldu. Sokakta, yolda, arabada giderken direksiyonun başında elinde tesbihmatikle beraber getirdiği salavat-ı şerifeleri sayan insanlarımız çok oldu. Ve bu arada çevremizde tesbihmatik satanlar veya hediye edenler tam e, zeminini bulmuş oldular. Ve e, bugüne kadar bize ulaşan bu kampanyada yüz beş milyon salavat-ı şerife olmuştur. altmış üç milyonu hedeflediğimiz halde bize ulaşan ve kayıt altına alınmış olan yüz beş milyon salavat-ı şerife. İnanıyorum ki en az bu kadar da kayıt altına alınamayan ve bize bildirilmeyen miktar vardır. Ve bu arada salat-ı tefriciyeler, kelime-i tevhidler, Yasin-i Şerifler ve elli beş tane hatmi şerif Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek ruhuna ithaf için gerçekleştirilmiş oldu. Ben de bugün pazar sohbetinde dostlarımıza, cemaatimize bunun duasını Lalegül F M'de hadis dersimizin peşinde onu mütakiben gerçekleştireceğimizi ifade ettim. Çünkü e, bu salavat-ı şerife kampanyasına katılanların büyük bir kısmı da camiye gelemeyen, uzakta olan ama Lalegül aracılığıyla bizim bu kampanyamıza katılan, internet aracılığıyla katılan birçok kardeşimiz olmuştur. Bu vesileyle duaya hepsi iştirak etsin diye bu salavat-ı şerifelerin, hatmi şeriflerin duasını sizinle beraber bu saatte yapmayı arzu ettim.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayran Nasirin. Kainatın efendisi Sultanül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kutlu doğum haftası münasebetiyle ona aşık olanlar, onun izinden yürüyenler, ona benden de salat ve selam olsun diyenler, Ya Rabbi, yüz beş milyon bize ulaşan salavat-ı şerife sen çok daha iyi bilirsin. Bu maksatla nice kardeşlerimiz kadınıyla erkeğiyle her seviyedeki insanıyla salavat-ı şerifeler getirdiler. Salat-ı tefriciyeler, kelime-i tevhidler, Yasin-i şerifler ve bunca hatmi şerifler tilavet ettiler. Ey Allah'ım! Salavat-ı şerifelerimizi, salat-ı tefriciyelerimizi, kelime-i tevhid ve Yasin-i şeriflerimizi ve hatmi şeriflerimizi ahsen ve etem surette kabul eyle ya Rabbi. Allah aşkıyla, peygamber sevdasıyla atan gönüllerimizin Ya Rabbi aşkullah, muhabbetullah ile tenvir olmasını nasip eyle. Masivayı kalplerimizden ihraç eyle. Aşkullah ve muhabbetullah ile kalplerimizi tenviru ihya eyle. Gönüllerimizde, kalplerimizde görmek istemediğin neler varsa onları kalplerimizden ihraç eyle ya Rabbi. Kalplerimizi pırıl pırıl tertemiz eyle ya Rabbi. Senin zikrinle, senin aşkınla, senin muhabbetinle kalplerimizi takviye eyle ya Rabbi. Her şeyden çok seni sevmeye, Habibini sevmeye, sevilmesi gerekenleri sevmeye her birimizi muvaffak eyle. Ya Rabbi, Salavat-ı Şerife kampanyasında harekete geçen ve bunca milyonlarca salavat-ı şerifeyi getiren kardeşlerimizi sevdiklerin listesine ilhak eyle. Sultanül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dostları listesine ilhak eyle. Ona aşık olanlar listesine ilhak eyle. Getirmiş oldukları salavat-ı şerifelerin kâffesini en mükemmel bir şekilde artırarak bugüne kadar salavat-ı şerife getirenlere verdiğin en üstün mükafatı ihsan ederek Ya Rabbi kendilerine taltif eyle. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, bunca salavat-ı şerifelerden, hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı Sultanül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, pak ruhi tayyibelerine hibe ve hediye eyledik. Şu anda İsal eyle. Ruh-u Resulullah'ı haberdar eyle. Ya Rabbi. Bu salavat-ı şerifeyi okuyan kadın, erkek, genç, ihtiyar niceleri varsa, aynel yakin, hakkal yakin Sultanül Enbiya'nın onları görmesini ve dostum diye bağrına basmasını, ölümümüz halinde de hoş geldin, sefa geldin iltifatını nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Sultanül Enbiya'nın makamını yüksek eyle, derecesini âli eyle, sahip olduğu vaat edilen vesile makamını nasip eyle. Ya Rabbi, ona dost olanlar zümresine salavat-ı şerife, hatm-ı şerif, Yasin-i şerif ve kelime-i tevhid getirenleri de ilhak eyle. Ya Erhamer Rahimin, hasıl olan sevabı sair peygamberan izamında ervah-ı kutsiyelerine hibe ve hediye eyledik vasıyla eyle. Âl-ü ashab, ensar-ı muhacirin ervahına hibe ve hediye eyledik vasıyla eyle. Ezvacı tahiratın ruhlarına hibe ve hediye eyledik vasıyla eyle. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, özellikle Hazreti Hatice annemizin, Hazreti Ayşe annemizin radıyallahu anhümanın ruhlarına, Hazreti Fatıma annemiz radıyallahu anh'ın ruhuna hibe ve hediye eyledik vasıyla ile. Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali efendilerimizin de ruhlarına hibe ve hediye eyledik vasıyla ile. Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza Efendimizin, genç muallim Hazreti Musab Efendimizin, Selman-ı Minna dediği Selman-ı Farisi Hazretlerinin de ruhlarına hibe ve hediye eyledik vasıyla ile ya Rabbi. İstanbul'umuzu şereflendiren Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri ve Peygamber, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından daha niceleri varsa onların da ruhlarına hibe ve hediye eyledik vasıyla ile ya Rabbi. Cennetin kokusu olan Hazreti Hasan Efendimiz, Hazreti Hüseyin Efendilerimizin de ruhlarına hibe ve hediye eyledik vasıyla ile ya Rabbi. Silsile-i Nakşibendiyemizin ve sair turukun meşayih ve müntesiplerinin de ervahına hibe ve hediye eyledik vasıyla ile ya Rabbi. Ya Rabbi, Kur'an-ı Azimuşşan'ı elden ele, dilden dile bize kadar ulaştıran, bize kadar ulaşmasına vasıta ve vesile olan bil cümle musannifin, muhaddithin, ulema-i kiram ve müfessirin izamın da ruhlarına hibe ve hediye eyledik vasıyla ile ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, bu salavat-ı şerifi okuma kampanyasına katılan kardeşlerimizin her birimizin dünyadan ahirete irtihal intikal etmiş olan anne, baba, dede, nine, abi, kardeş, abla, kız kardeş, amca, dayı, hala, teyze, eşlerimizden, çocuklarımızdan, hocalarımızdan, talebelerimizden, sevdiklerimizden ve sevildiklerimizden niceleri varsa onların da ruhlarına hibe ve hediye eyledik vasıyla ile ya Rabbi.
Kısa zaman önce rahmeti ilahiye tevdi etmiş olduğumuz merhum babamın ve abilerimin de ruhlarına hibe ve hediye eyledik. Vasıyla eyle ya Rabbi. Çok değerli üstadımız İhsan Efendi hocamız, Aşık Kutlu hocamız, Hacı Dursun Efendi, Hacı Mehmet Rüştü Aşık Kutlu Hoca Efendi, Hacı Abdullah Efendi, Hacı Hasan Efendi, Hacı Salih Efendi Hazret'in de ruhlarına hibe ve hediye eyledik. Vasıyla eyle ya Rabbi. Hocalarımızdan daha niceleri ahirete irtihal intikal etmişse onların da ruhlarına hibe ve hediye eyledik. Vasıyla eyle ya Rabbi. Denizde, deryada, bilad-i küffarda medfunin bulunan, bizim için bir Fatiha okuyan yok mudur diyen, adları unutulmuş, nesilleri kesilmiş, defterleri kapanmış, duaya muhtaç nice din kardeşlerimiz varsa, ümmeti Muhammed'den niceleri varsa, onların da ruhlarına hibe ve hediye eyledik. Vasıyla eyle ya Rabbi. Bu kampanyayı başlatan kardeşlerimizin ve bu kampanyada emeği geçen kardeşlerimizin kâffesinin bütün geçmişlerinin ruhlarına hibe ve hediye eyledik. Vasıyla eyle ya Rabbi. Bu kampanyayı başlatan kardeşlerimizin ve kampanyaya katılan kardeşlerimizin her birimizi kainatın efendisi Sultanül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o güzel şefaatine mazhar eyle ya Rabbi. Ona komşuluk şerefiyle şeref yab eyle ya Rabbi. Livaül Hamd sancağı şerifi altında beraberce toplaşmayı, cemalini beraberce doya doya seyretmeyi her birisine, her birimize nasip eyle ya Rabbi. Sultanül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu için, bütün geçmişlerimizin ervahı için, hayırların fethi, şerlerin def'u raf'u izalesi için, Allah rızası için El Fatiha.